Herkese merhaba, Erdem Baş ben. Efendim, ee, uzun zamandır video çekemiyorum. San Francisco'ya gittik en son oyunumuzla beraber. Orada peş peşe videolar çektim. Onları yayınlarken de tabii o arada e, video çekmemekten dolayı böyle bir tembelliğe e, başlayıp e, gerisi gelmedi. Böyle geçen haftayı boş geçtik. Bu hafta inşallah tekrar videolarımızı çekmeye başlayacağız. Bu arada tabii biraz yoğunluktan da kaynaklanıyor. Yoğunluktan kaynaklanmasının sebebi kızım ve karım geldiler. Yani ev tuttuktan sonra e, en nihayetinde temelli olarak geldiler. Yazın bir gelip Green Card işte işlemlerini başlatmışlardı. Tekrar Türkiye'ye dönmüşlerdi. Şimdi temelli artık gelmiş bulunuyorlar. Atlanta'ya yerleşiyoruz. E, şu anda neredeyim? Şu anda hafta sonu burası. E, cumartesi günü ve arkamda gördüğünüz koca sahalar, sahaları ayırmışlar. E, bütün aileler, veliler çocuklarını getirmişler. Burada spor okullarında çocuklarına eğitim veriyorlar, eğitim aldırıyorlar. Hafta sonları biz e, Cumming tarafına yerleştik Atlanta'da. E, belki bilen bilir bu tarafları. E, bu Forsyth dedikleri bir county'ye ait. E, az önce öğrendiğime göre mesela bu saha gibi aynı anda e, Forsyth'te yedi sekiz tane saha varmış. Böyle e, çocukların etkinlik yaptıkları, hafta sonları futbol eğitimi aldıkları bir yermiş. Şimdi böyle bir ön girizgahtan sonra ben kamerayı etrafa çevirip biraz bilgi vermek istiyorum size. Gökyüzü çok güzel değil mi? Aa, gördüğünüz gibi böyle aileler hafta sonları geliyorlar. Böyle sandalyelerini koyuyorlar ve e, çocukların e, futbol maçlarını izliyorlar. Burası aynı zamanda şu gördüğünüz mavi formalar çocuklar. E, ve işte fosforlu formalar. E, bu tarafa da döneyim isterseniz. Bu tarafta da aynı şekilde sahada oynuyorlar. Arsenal'in sponsorluğundaymış. Formaların bir tarafında Arsenal e, logosu var. Bir tarafta da e, buranın yerel e, kulüp logoları var. Yani aslında Türk futbolunun kurtuluşu böyle. Arsenal İngiliz takımı ta İngiltere'den kalkıp Amerika'daki böyle kulüplere sponsor oluyorlar. Hocaları haftalık dört yüz dolar gibi bir para alıyorlarmış. Ama biraz gönüllülük esasına dayanıyormuş tabii bunlar. Ee, aynı zamanda işte burada eğitim alıp aileler tarafından e, çocuklar getiriliyor. E, Arsenal eğitim veriyor. E, hocaları denetliyorlar. Belki bir e, futbolcu havuzu oluşturuyorlar. Görüyorsunuz değil mi coşkuyu? Ya işte. Çok güzel değil mi? Harika. Ee, gördüğünüz gibi böyle eğitim aldırıp daha sonra futbolcu bankası haline getiriyorlarmış. Yani burada özellikle kızlar konusunda e, soccer yani futbola e, ilgi çok fazla. Erkeklerden ziyade kızlar. Genelde bakıyorum şu andaki sahadakilere çoğu e, kızlardan oluşuyor. O yüzden Amerikan e, kadın futbol milli takımı e, dünya şampiyonu oluyor. Avrupa şey şampiyonu oluyor. Ne denir? Dünya kupasını alıyor. İşte olimpiyat şampiyonu oluyor falan filan. Yani iyi futbolcular çıkıyor.
Yani bu tarafta, yani Amerika kıtasında, Güney Amerika'da, Amerika kıtasında kadınların futbola ilgisi o yüzden daha fazla. Kuzey Amerika'da da şey, Kuzey Avrupa'da da keza öyle. Ee, bizde biraz daha erkek sporudur ama burada daha çok böyle kızlar ağırlıklı. Ee, e, yani erkekler burada daha çok Amerikan futboluyla uğraşıyorlar. Ee, işte ne bileyim beyzbolla uğraşıyorlar. Gördüğünüz gibi böyle sahaları parsellemişler. on bir, on iki, on üç arkaya doğru bir, birden başlıyor. Devasa böyle bir otoparkı da var. Aileler gelsin hafta sonu etkinliği yapsınlar diye. Ya çok keyifli tabii. Çocuklar için çok güzel bir ee, ne denir? Aktivite. Çok güzel bir event. Yani burada ee, aynı anda onlarca saha var ve aynı anda onlarca çocuk eğitim görüyorlar. E, aileler de sandalyelerini alıp gelmişler. Onları destekliyorlar. Onlarla vakit geçiriyorlar. Hava güzel. Burada biraz daha eh, artık kış yavaş yavaş geliyor. Ama buranın iklimi daha rahat olduğu için şu anda mesela tatlı bir rüzgar var. Hafif hafif gördüğünüz gibi insanlar ince montlarıyla takılabiliyorlar. Çocuklar da üşümeden burada e, şey yapabiliyorlar. E, futbol oynayabiliyorlar. Yani sistemi bu şekilde kurmuşlar. E, eğitim veriyorlar ve işte Arsenal'in e, altyapısı gibi buradan işte ne denir? E, elekte üstte kalan e, taşları, çocukları e, seçiyorlar. Turnuva düzenliyorlarmış. sekiz haftalık ligleri oluyormuş. Böyle küçük. O liglerin e, şampiyonu belirleniyormuş. İkinci sezona da arkadaşımızın çocuğu burada da onun için geldik biraz da. E, ikinci sezona da e, yazdırdık dedi abi dedi. Oğlanı dedi. üç yaşından itibaren, dört yaşından itibaren böyle eğitim verilebiliyormuş. E, bize diyor üç yıldır veriyoruz diyor. Güzel oluyor diyor, keyifli oluyor diyor. E, gördüğünüz gibi imkan çok. Yani arazi bol, yeşil alan da çok. Biraz şu maçı izleyelim. Bayağı heyecanlı çünkü aileler de çok heyecanlı. Biraz o tarafa doğru götüreyim sizi isterseniz. Abi Türk futbolunun işte gelişimi bu şekilde oluyor. Yani eğer altyapıya hizmet verirseniz, önem verirseniz üst yapıyı da o şekilde beslenmiş oluyor. Adamlar yapıyorlar burada. Bunların hepsi futbolcu olmayacak tabii ki. Çocukların gelişimi, arkadaşlarıyla kaynaşsınlar. İşte spor yapmış olsunlar. Biraz daha kendileri eğlensinler. Dertleri bu tabii zaten. Ama işte hem aileler birbirleriyle kaynaşmış oluyor, çocuklar birbirleriyle kaynaşmış oluyor. Başlarında hocaları var. Bu şekilde. Sanırım ya ara verdiler. Baksanıza şuraya. Dur. Evet. Gençleri görüyorsunuz.
Evet. Bu şekilde. Yani böyle olduğu zaman keyifli oluyor tabii ya aileler için de, çocuklar için de. Bizimki de bakalım biraz büyüsün inşallah biz de onun ilgi alanı neyse o spora yönlendirmek isteriz. Aa, tatlı bir de yağmur başladı hafiften. Ee, burada artık sonbahar gelmek üzere geldi. Ee, yani gerçekten böyle etraf çok yeşil. Yani Atlanta yeşil bir e, şehir. Zaten her eyaletin böyle bir e, şeyi var. Ne denir? E, sloganı var. Heh, söyleyemedim. Sloganı var. Atlanta'nın sloganı ise e, Clean Georgia. Yani Georgia eyaletinin Clean Georgia. E, o yüzden gerçekten çok yeşil bir ye, yeşil bir şehir. Yeşil bir eyalet. Dolayısıyla sonbaharın en tatlı hallerini de görüyorsunuz burada. Bütün ağaçlar böyle rengarenk olmaya başladı. Ee, biraz kışı dediğim gibi daha hafif geçiyormuş. Biz de yerleşmeye çalışıyoruz. Eşya ile ilgili anlatacaklarım var size. Bir sonraki videoda onlardan bahsederim diye düşünüyorum. Belki bundan önce bahsetmiş olurum. Bilemiyorum hangi videoya önce hangisini koyarız. Ee, eşyalarımızı aldık. Biraz açıkçası alırken de ee, tabii çekemedim, çekemiyorum çünkü e, zor oluyor. Yani bir tarafta pazarlık yapıp bir taraftan eşya beğenirken bir taraftan da onları çekmeye çalışmak gerçekten zor oluyor. Yani zahmetli oluyor. E, o yüzden onunla ilgili artık biraz size uzun uzun ne yapmak gerekiyor, ne yapılması lazım, neler yaparsak tatlı olur onları anlatırım diye düşünüyorum. Evimize yerleştik. Eşyalarımız geldikten sonra evimizi de gösteririm diye düşünüyorum size. E, çünkü çok soruyorlar. E, ev ne durumda, ne yaptınız, evinizi gösterin falan diye. Biraz dediğim gibi standart bir e, evimiz oldu. E, Amerika standartlarında. O evi de göstermiş olurum. E, eşya meselesi burada çok alternatif var. İnanılmaz alternatif var. E, o alternatiflerin hepsini teker teker size anlatmak isterim. E, belki buraya gelip Amerika'ya yerleşmek isteyen, Green Card'da gelen ya da ne bileyim iş imkanıyla gelip burada e, burada yerleşmek isteyenlerin e, hani bakacağı bir video olur. Çünkü burada <laughs> bir sürü insan bana bir, bir fikir söyledi. Şunu yap, bunu yap, şöyle yap, böyle yap. Biraz el yordamıyla ilerledik gerçi ama en sonunda nihayetinde e, bulduk, kararımızı verdik. E, ne yapmamız gerektiğini. O yüzden size en temiz bilgilerle, en sarih bilgilerle eşya konusunu nasıl halledeceğinizi anlatacağım. Çok alternatif var çünkü. E, en ekonomik nasıl çözülür onları size anlatmış olacağım. Evet.
Dediğim gibi e, bu biraz ara verdik videolara. Bu biraz kısa bir video olmuş olabilir. Size de etrafı göstermek istedim. İnsanlar eğleniyorlar. Çocuklarını getirmişler. E, mis gibi de takılıyorlar hafta sonu. Sadece bu, bu county'ye ait bir e, etkinlik. Başka county'lerin de var. Biz Forsyth dedikleri county'ye bağlıyız. Yani burada şöyle durumlar var. Eyalet var, eyaletin şehirleri var, şehirlerin bağlı olduğu county'ler var. Yani aslında eyaleti ülke gibi düşünüp, mesela Amerika Birleşik Devletleri bir ülke, e, yani büyük bir ülke, eyaletlerden oluşan bir ülke e, ve hmm, eyaletlerin de işte şehirleri var gibi düşünün. Aslında eyaletlerin de bir ülke olduğunu varsayarsak, eyaletlerin de e, içinde county'ler var. Onlar da biraz küçük eyalet gibi oluyor. O county'lere bağlı şehirler oluyor. Biz mesela Forsyth County'ye bağlıyız. Ama şehrimiz e, Cumming diye geçiyor. E, gibi gibi gibi. Bunları biraz belki zamanla e, anlatırım diye düşünüyorum. Evet, şimdilik benden bu kadar. Size etrafı göstermiş oldum. Teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, kanalımıza abone olmayı, likelamayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgilerle.